Herkese merhaba arkadaşlar, Nargiletör kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi e, mini nargilede elma lüle yapacağız arkadaşlar. E, ben bunun yapımında e, biraz jelibon tütünümüz kaldı. O yüzden bu kabın içine koymuştum önceden az kaldığı için. Bu jelibon tütününü kullanacağım. Bu da Shadow marka arkadaşlar. E, ve elmamızın üzerinde e, folyo yerine yanmaz koyacağım. Hemen yapımına geçelim isterseniz. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi e, elma lülemizi yaptık. Hemen e, içimine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, nargilemizi açtık. Nargilemiz gayet güzel olmuş. Yani jelibon tütününü hem kuzenim beğeniyor hem de ben çok beğeniyorum. Damak tadımıza ikimizin de uygun. Şöyle bahsedeyim arkadaşlar. E, biz e, elma lüle yaptık. Üzerine folyo germek yerine yanmaz kullandık. E, bir önceki e, mini nargilede e, daha çok duman çıkmıştı. Onda folyo gelmiştik çünkü. Bunda yanmaz olduğu için, yanmazın yüksekliği de olduğu için o yüzden duman az çıkabiliyor ve gördüğünüz gibi bu mini nargileye de hava tahliye deliği koymuşlar. Bunu da kullanabilirsiniz. Yani nargile içmeye yeni başlayan arkadaşlar için bu gayet ideal. Ve arkadaşlar elma lüle yaparsanız içim sürenizi daha çok uzatabilirsiniz. Çünkü elmanın içi ıslak olduğu için tütün daha geç yanacaktır. Gördüğünüz gibi yanmaz olmasına rağmen duman yine güzel bence. Tat da on numara. Biz bunun kendi marpuçunu kullanmıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kullanat aldık. Kullanat kullanıyoruz. Bunlardan da bir iki liraya bulabilirsiniz nargilecinizde. Videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Şuradaki i butonuna basarak bir önceki videoya gidebilirsiniz. Diğer tadım testlerinde görüşmek üzere.